Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bayağı uzadı. Nedenini de açıklayacağım çünkü soru olarak sorulmuş. Şimdi 2000 abone özel soru cevap videomuzun sorularını yanıtlayacağız. Yanımda kardeşim de var.
Merhaba arkadaşlar.
Telefon onun. Çünkü ben kendimden çekiyorum. Şimdi sorular çok net gözükmüyor ama siz o videoya gidip görebilirsiniz. Ben yine de okuyacağım. Kitaplık turu gelecek mi? Lütfen videonda bu soruya yer ver. Öncelikle bunu gerçekten çok istiyorsunuz. Ben de istiyorum ama sürekli yeni ürün alıyorum. Yani bu ne olursa olsun, kitap olsun, şu olsun, herhangi bir şey olsun. Bu yüzden yani çekmem biraz saçma olur. Durmuyorum da yani az çok bir şey alıyorum. O yüzden biraz durma aşamasına gelince yapacağım. Evet, ikinci soruya geçeceğim. LGS hakkında video gelecek mi? Lütfen günlük yaptığın şeyler gibi. Zaman ayırmaya çalışacağım. Ben de çok istiyorum. Çünkü sonuç olarak LGS zamanında bence en iyi şey LGS'yi atlatan birinden, hemen atlatan birinden. Benim çok olmadı, 2 sene oldu. Tavsiye almak. Yapmaya çalışacağım. Bu kanalı yaklaşık 2 yıldır takipteyim. Esrar Kasaba sayesinde öğrenmiştim. Bence 2000 daha fazlasına gidiyorsun. Başarına devam dilerim. Teşekkür ederim. Umarım. Başka tarz videolar gelecek mi? Başka tarzdan kastı çok anlayamadım. Ya sonuç olarak figür var, Esrarengiz Kasaba var. Tadım testleri uzun zamandır yapmıyoruz ama var. Ürün tanıtımı var. Elime ne gelse çekiyorum. Kitaplık turu sorusunu yanıtladım. Niye video atma süresi uzadı? Arkadaşlar bu geçen hafta benim sınav haftamdı. Ondan önceki hafta sınav haftasına hazırlık haftamdı. Ona çalıştım. Okuldan dolayı çok uzadı. O yüzden böyle oldu. Odaklayayım kamerayı. Evet, tebrik ederim. Evet, çok azaldı aktif. İlk soru benden olacak. Sorularım neden aktif olamadı? Bunu da cevapladım. Çekiliş yapmayı düşünüyor musun? Aslında düşünüyorum. 2000 abone özel yapsam mı diye düşünmüştüm ama ileride yapacağım. Eser Kasaba videoları gelecek mi? Eser Kasaba'dan gerçekten konu artık üretemiyorum. Ama yapmaya çalışacağım. Belki birkaç tane konu aklıma gelir ya da sizin bildiğiniz konu varsa söyleyebilirsiniz. Ders videosu olacak mı? Ders videosu ben kendim yaparken çekmeyi pek sevmiyorum. Ama belki tavsiyeler olarak öyle bir video çekebilirim. Vlog olacak mı? Vlog olabilir, evet. Kitaplık turu gelsin demiş. Yeni Eser Kasaba kitaplarını alacak mısınız? Yeni Eser Kasaba kitapları uzun zamandır çekemiyorum bu arada videoyu dediğim nedenlerden dolayı. Bir tane yeni kitap çıkmış. Onu da şimdiden söyleyeyim, aldım. Çok güzele benziyor. Ondan bahsediyorsan aldım. Umarım gelir. Arkadaşların kanalında haberin var mı? Varsa nasıl tepkiler alıyorsun?
Öncelikle YouTube hesabım benim için çok kişisel bir hesap. Zaten ben video çekmeden önce de o hesabımı kullanıyordum. İlk Gmail hesabım. Ve benim için çok kişisel bir hesap. Eski videolarımda falan küçüklük hallerim var. Yani büyüklüğümden küçüklüğüme kaç senelik bir hesap. O yüzden yakın olmadığım sürece arkadaşlarıma vermiyorum. Tabii ki de bilenler var. Bilenler de dalga geçmiyor ya destekliyor. Hatta bazen arkadaşlarımla da video çekiyorum. Onların yardımıyla da çekiyorum. Uzun zamandır öyle yapmıyorum ama olsun. 9. sınıflara tavsiyen var mı? Şimdi burada şunu yapın bunu yapın diyemem ama lütfen 9'u unutmayın. Benim 9'da çok eksiğim var ve 10. sınıf olarak bundan çok pişmanım. 9'u hiç boş geçmeyin. Rahat olun ama sadece konuları anlayıp test çözseniz yeter. 9 için en azından. İleride yüzünü gösterecek misin? Bunu da 2000 abonede mi yapsam dedim ama geçti. Emin olamadım. Ben böyle çekmeyi nedense daha çok seviyorum. Ama olabilir. YouTube'dan para kazanmaya başladın mı? Arkadaşlar reklam görüyorsanız ya ki var gözüküyor. O reklamlar sayesinde para kazanıyorum. Evet, para kazanmaya başladım ama fiili olarak bir çekimim olmadı. Ya hepsi banka hesabında. Şimdi vergi şeyi falan varmış. Ben de üzerine durmadım. Acil nakite de ihtiyacım yok. Şu an birikiyor yani. Miraculous izliyor musun? Miraculous'u böyle derince izlemiyorum ama evet bölümlerini izliyorum. Hepsini izledim diyebilirim 4. sezonun. Hoşuma giden bir seri. Sadece biraz hızlı geçiyor. Mesela Esrarengiz Kasaba'da yarım saatte bir sürü şey aktarılabilirken Miraculous'ta bazen ikinci partlar falan yapıyorlar. Yetmiyor. Ya da hemen hemen bitiyor. Ya da direkt şanslı tılsımını yapıp bölümü bitirmesi artık beni çok sıkmaya başladı. Ama yine de izliyorum. Çünkü başlangıcından beri izlediğim bir seri o da. Evet, biraz az soru gelmişti. Beklemem de biraz o yüzden iyi oldu. Çünkü bitmiş oldu. Bayağıdır da atmıyormuşum gerçekten. İzleyen herkese çok teşekkür ederim bu videoyu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.